Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Eyüp Sultan'dan Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi Medine-i Münevvere'ye ilk geldiklerinde evinde 6-7 ay kadar ağırlayan mihmandar Resul olan Halid İbni Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu teala anh'ın metfun bulunduğu şu şirin beldeden hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Efendim, daha arkada Eyüp Sultan Camii görünmekte. Hemen arkamda ise Saçlı Abdülkadir Efendi Mescidi bulunmakta. Dersimizin bugünkü mevzu olan Ebu Said Zade Feyzullah Efendi, Devlet-i Aliye'nin 48. Şeyhülislam'ı sayılmaktadır. Kendisi meşhur tarihçi ve Şeyhülislam olan Hoca Saadettin Efendi'nin torununun oğludur. Zaten efendim Hocazadeler diye bilinen bu aile Devlet-i Aliye'ye ailecek 6 tane Şeyhülislam kazandırmıştır. Efendim kendi oğulları, torunları ve torunlarının da çocuklarından Şeyhülislam olanlar vardır. Bu rekor efendim Hoca Saadettin Efendi ailesiyle beraber bir de Dürrizadeler aynı rekora ortaktırlar. Bunlar 6 tane Şeyhülislam çıkarmışlardır. Bunlardan başka ikinci sırada zaten bizim İsmail Ağa Camii'nin banisi ve o efendim onun evlatları gelmekte. O ailede efendim Ebu İshak Zade ailesi olarak bilinen o ailede 5 Şeyhülislam çıkararak Şeyhülislam aileleri arasında efendim ikinci sırada yer almaktadır. İşte bugünkü dersimizin mevzu olan Ebu Said Zade Feyzullah Efendi, Hoca Saadettin Efendi'nin torununun oğludur. Hemen arkamda gördüğünüz hazirede metfundur en baş tarafta. İnşallah bugünkü dersimizin konusu olan bu zatı gelin kabir başında anarak hayat hikayesini anlatmaya başlayalım.
Eyüp'e geldiğimizde birçoklarımızın efendim gözünden kaçan ki halbuki Eyüp Sultan Camii'nin hemen bir 20-30 metre kadar ön tarafında bulunan az önce de bahsettiğim Saçlı Abdülkadir Efendi Mescidin haziresindeyiz. Burada Hoca Saadettin Efendi rahmetullahi aleyhin kabri var ve ailesinden de olan fertlerin burada efendim kabirleri var. Bugünkü dersimizin mevzu olan Ebu Saîdzâde Feyzullah Efendi'nin kabri ise hemen şurada gördüğünüz sondaki kabri şeriftir. Bu zat Hoca Saadettin Efendi'nin oğlu olan Esad Efendi'nin de oğlu olan efendim Ebu Said Mehmed Efendi ki o ikisi de Şeyhülislam zaten. Onun efendim kıymetli evlatlarıdır. Bu zat da Şeyhülislam olmuşlar. Zaten bahsettiğim gibi aileden 6 tane Şeyhülislam Devleti Aliye'ye efendim kazandırılmıştır. Hoca Saadettin Efendi de burada yatar. O dersi anlatırken zikretmiştik ama önemine binaen yine tekrar etmek istiyorum. Belki onu dinlemeyi bunu dinleyen olur. Tarihimizde bazı olaylar vardır ki bunlar kimisi menkıbevi olarak anlatılabilmektedir. Herhangi bir delille tevsik edilebilmiş kimisi olmamaktadır ama Hoca Saadettin Efendi'nin bizim tarihimizde çok önemli bir veçhesi var. O da şudur ki Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri bugünün efendim teknolojik imkanlarıyla bile yapılamayacak denen işleri başarmış. O koca efendim Mısır'a giderken ki o çölü geçmiş, o asker ne yemiş, efendim nasıl yolculuk yapmış, nasıl onlara yemek yettirilmiş, o asker kırılmadan o sahrayı nasıl geçmiş, Tih sahrasını. Bugünkü efendim teknoloji bile bunu izahta zorlanmaktadır. Ama bu işte manevi desteğin olduğu açıktır. Çünkü Yavuz Sultan Selim Han manevi bir işaretle efendim Memlüklerden gidip hilafeti, İslam halifeliğini almış ve Devleti Aliye'ye getirmiştir. Allah yeniden düştüğümüz yerden kalkmak nasip etsin. Amin. Bu kıymetli sultan bir rüya üzerine efendim bu Mısır seferini gerçekleştirir. Ordu-i Hümayun'un en uzun seferlerinden biridir. 2 seneyi geçmiştir bu sefer süresi. Bu da şöyle olur kısaca. Muhtemelen Yavuz Sultan Selim bir rüya görür ve rüyasında kendisine Hasan diye birisinden bir işaret efendim ulaşacağı söylenmiştir ki kendisi bunu veziri, sırdaşı, can dostu, Bursa'da medfun bulunan Hasan Can olduğunu düşünür ki olacak ki Hasan Can sabah namazı için yanına geldiğinde bu gece ne yaptın der. Efendim uyudum der. Rüya gördüm mü, bir işaret var mı? Hayır efendim der ve kızar, nasıl görmezsin sabaha kadar uyuyup da bir rüya der. Kim? Çünkü Hasan adlı birinden bir rüya beklemektedir.
Hasan Can böyle üzgün vaziyette tekrar dışarı çıktığında kapı ağalarının aralarında konuştuklarını görürler ve birinin bir rüya gördüğünü ve bu rüyayı padişaha anlatsam mı anlatmasam mı diye bir tereddüt içerisinde olduğunu görünce ismini sorar ve ismin Hasan olduğunu anlayınca efendim padişaha götürür. Efendim ben Hasan kulunuz değil de bu kapı ağalarından olan bu Hasan kulunuz bir rüya görmüş, anlatmak ister der. Kısa geçiyorum, işte o zat uyurken rüyasında dört halifeyi görür. Onların Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından gönderildiğini ve Yavuz Sultan Selim'in hilafeti alması için efendim davet edildiğini anlatınca işte Yavuz o zaten kendine de bir işaret gelmiş ve o manevi cesarette bu yolculuğa çıkmış ve muvaffak olmuştur. Hocam çok güzel bir hikaye diyenleriniz olacaktır belki ama efendim olaya bakın ki bunu anlatan Hoca Saadettin Efendi, işte şu en uzun kabir taşına sahip olan, bakınız şu kabir şerifte metfun bulunan Hoca Saadettin Efendi'dir. Bunu anlattığı kitap Tacü't Tevarih'tir. Hocam diyeceksiniz, Hoca Saadettin Efendi'nin babası Hasan Can'dır. Yani olayı babasından dinleyip anlatan biridir. Sadece menkıbevi tarzda bizi teşcih etmek için anlatılan bir hikaye değildir. İşte kıymetli kardeşlerim, hemen şu uçta kabri şerifini görmüş olduğunuz Ebu Saîdzâde Feyzullah Efendi de bu aileden gelen kıymetli bir Şeyhülislam. Ruhu şad olsun, kabri nur olsun, amin. 1631'de dünyaya gelirler. Hicri tarih 1040'tır. Zaten çok güzel bir tarih düşürmüşler doğumuna, viladetine. Ay doğdu demişlerdir. Ay doğdu ibaresindeki harfleri ebced değerlerini topladığınızda bu zatın viladet tarihi olan 1040'ı bizlere göstermektedir. Efendim 4 yıla yakın bir Şeyhülislamlık müddeti vardır bu zatın. İki tane padişah görmüş. İkinci Ahmet, ikinci Süleyman'ı görmüştür. Mevalizade kanunu gereği, yani efendim kendisi alimse bizzat, onun da evlatları bu ilim yolunda ilerliyor ise onlara bazı imtiyazlar tanınıyordu. Müderrislik müddeti bitince mülazemet, yani stajyerlikte bekletilmeksizin hemen efendim müderrislik kendisine veriliyordu. İşte bu zat da böyle bir payeye erişmiş. Efendim <clears throat> Musule-i Sahın, yani Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin Fatih Camii etrafına yaptırmış olduğu önce bir sahın medreseleri var. Onun arkasında tetimmeler, bunlar Musule-i Sahın'dır. Yani sahna ulaştıracak medreseler manasındadır. Musule-i Sahın payesi ile Üsküdar'daki bugün bir efendim tıp merkezi olarak hizmet veren medreseye ilk başta atanır. Sonra Sahım Medresesi'ne atanır. Sonra Eyüp Medresesi'nde müderris olur ki kıymetli kardeşlerim, arka tarafında havuz var. O havuzdan biraz daha ileri gittiğinizde orada bir hamam var ki yakın zamanda tadilat gördü. İşte oralarda olduğu düşünülen bir yapıydı bu Eyüp Sultan Medresesi. Bugün maalesef kendisinden geri hiçbir eser kalmamıştır. Ben İsmail Ağa Camii'nin tarihçesini kaleme alırken de İsmail Ağa Camii'nin banisi Şeyhülislam İsmail Efendi de orada görev yapmıştı. Ondan sebep ince ince aradım, araştırdım ama bugün ondan geriye bir eser kalmadığını görmekteyiz. Eyüp Camii'nin, Eyüp'teki medreseden sonra da efendim Süleymaniye Darul Hadis Medresesi müderrisliğine gelir ki o zamanki yaşı 20'dir. Yani medreselerdeki yükselme seviyesini tamamladığında yaşı 20'ye efendim sadece 20'ye gelmiştir. Zaten Üsküdar'daki Mihrimah Sultan'da müderrisliğe başladığında da yaşı 15'tir kıymetli kardeşlerim. Ebu Saîdzâde Feyzullah Efendi, işte kabri şerifi tam burada. Kabri nur olsun, amin. Bu zat 20 yaşına geldiğinde bahsettiğim gibi kıymetli kardeşlerim, medreselerdeki en yüksek makam olan Süleymaniye Darül Hadis'inde zaten müderristir. Ondan sonra kadılık mesleğine adım atar ve ilk olarak Galata kadısı olur. Sonra bir dönem bu görevinde berdevam olduktan sonra azledilir. 25 yaşlarında ise İstanbul'un kadısı olmuştur Ebu Saîdzâde Feyzullah Efendi rahmetullahi aleyh. Efendim o görevi sırasında İpşir Mustafa Paşa olayı olur. Babası Ebu Said Efendi Mehmed Efendi devrin Şeyhülislam'ıdır. Ve Şeyhülislam'ın kendisine teslim edilmesini ister asiler. Ve efendim Ebu Said Mehmed Efendi ve oğlu Feyzullah Efendi'nin ikisinin beraber Gelibolu'ya sürülmeleri kararı çıkar. Ve Gelibolu'ya orada bir sürgün hayatı onların mevzu bahistir. Bir ay sonra Hattı Hümayun ile İstanbul'a gelmelerine izin verilse de efendim asilerin ısrarı üzerine bugün Tekirdağ diye bildiğimiz o zamanki ismi Tekfur Dağı olan efendim beldede ikamete mecbur tutulurlar. Bir dönem sonra bu karışıklıklardan sonra tekrar efendim memlekete İstanbul'a dönerler ama babasının da devletteki görevlerinden el çektirilmesinden dolayı 10 yıl kadar kendisine bir görev tevdi edilmez.
Feyzullah Efendi'nin. Onun ardından Anadolu Kazaskeri olur. Anadolu Kazaskerliğinden sonra efendim Selanik Kadılığı görevi yapar. İzmir Kadılığı görevinde bulunur. Ardından yine Anadolu Kazaskeri olur. İkinci Anadolu Kazaskerliği döneminde efendim dikkate değer olaylardan biri şu olsa gerektir ki Melek İbrahim Paşa vardır. Bu Melek İbrahim Paşa'nı efendim devrin sadrazamı hakkında efendim şikayette bulunur. O da Kara İbrahim Paşa ve haksız yere kendisini asılmasını ister. Ama efendim mecliste 4. Mehmet'in de bulunduğu Meşveret Meclisi'nde Feyzullah Efendi rahmetullahi aleyh idamına gerek olmadığını, kendisine sürgün cezasının takdir edilmesini gerektiğini söylese de sözünü maalesef tesiri az olur ve bürokrasi, üst taraftaki bürokrasi daha baskın çıkar ve Melek İbrahim Paşa'yı maalesef idam ederler. Daha sonra Feyzullah Efendi'nin iki defa da efendim Rumeli Kazaskerliği dönemi mevzu bahistir. Zaten ondan sonra kendisine Şeyhülislamlık makamının yolu görülecektir. Ebu Saîdzâde Feyzullah Efendi rahmetullahi aleyh Debbağzade Mehmed Efendi'nin yerine Şeyhülislam olarak atandığında yaşı artık 60'a zaten dayanmıştır. Miladi 1690, Hicri 1101 tarihidir. Çok güzel tarih düşürmüşler adıyla Feyzullah Efendi. Bu Feyzullah Efendi ibaresindeki Arapça harflerle tabii yazılıyor bu. Osmanlı döneminde malumunuz. Harflerin ebced değerlerini topladığınızda bu zatın meşihat tarihi olan 1101'i vermektedir. Vasıf da çok güzel bir tarih efendim düşürmüştür. Cahı ifta i'lem Ali Hasan'dan bulduruh. Cahı ifta i'lem Ali Hasan'dan bulduruh. Yani fetva makamı iyi bilesin ki Hasan Can alinden, ailesinden bir zat olan Feyzullah Efendi ile ruh buldu demiş. Bu ibaredeki harflerin toplamı da bu zatın meşihat tarihi olan 1101'i vermektedir. Ecdadlarımız döneminde böyle güzel hobiler, adetler varmış. Diyeceksiniz ki hocam bu nasıl bir şey? Kültür fazla kıymetli kardeşlerim. Bir de karın aç değil, yani tokluk da var. Hani belli bir refah seviyesi var. Siz de takdir edersiniz ki efendim sanat merakı, karnı tok insanların biraz daha maddiyatı efendim yüksek derecede olan insanların yapacağı şeydir. İşte bu Bundan şunu anlıyoruz ki ecdadımız dönemindeki edebiyat merakının, şiir merakının fazla olması da milletin zaten geçim derdinin şimdiki kadar çok olmadığını göstermektedir. Bugün de takdir edersiniz ki edebiyat ve şiir merakı biraz daha müreffeh toplumlarda gelişmektedir. Ecdadımız döneminde hem dil buna çok yatkın, milyona yakın kelimeyle zaten konuşuyor. Arapçanın birçok kelimesini, Farsçanın birçok kelimesini Türkçe ile beraber kullanınca böyle bir dil zenginliği içerisinde tarihçiler, edebiyatçılar falan şey, olay falan tarihte oldu demiyor da böyle bir beyit düşüyor, ibare düşüyor. O ibareyi ezberleseniz yetiyor. Harflerin ebcedlerini toplayınca zaten o işin tarihini vermektedir. Ben bunu tarihimiz açısından çok böyle efendim değerli bulduğum için birçok tarih kitabı bunları yazmasa da kıyıdan köşeden efendim şakaik zeyllerinden bunları bularak sizlere aktarmaya çalışıyorum. Umarım neslimizde böyle efendim tarihe, edebiyata meraklı şahsiyetler çıkar. Amin. İşte Feyzullah Efendi'nin toplam zaten meşihatı 3 yıl 10 ay 17 gün kadar sürmüştür. İki defa meşihatı söz konusudur. İlk meşihatı 1 yıl 8 ay kadar sürer. Çünkü Padişah 2. Ahmet'in huzurunda Sadrazam Arabacı Ali Paşa'ya devlet işleri nasıl gittiği sorulduğunda Şeyhülislam buna cevaben Sadrazam buna layık olmadığına, liyakatının eksik olduğuna dem vurur ve bu yüzden işlerin çok da iyi gitmediğinden bahseder padişahın huzurunda. Tabi sadrazam buna çok kızar, çok fazla içerlenir efendim ve kızlar ağasını rüşvetle efendim kendine çekerek kızlar ağası da yalvar yakar yalvar yakar padişaha, haksız da olsa 2. Ahmet'e efendim Feyzullah Efendi'nin azlinde muvaffakiyete ulaşır bu kızlar ağası ve Feyzullah Efendi'yi haksız yere meşihatinden efendim azlederler. Maalesef ilk meşihatı 1 yıl 8 ay sürmüştür. Ebu Saîdzâde Feyzullah Efendi'nin yerine meşihate atanan Çatalcalı Ali Efendi ki Edirne'de Selimiye yakınlarında yıkılmış, çok az duvar parçaları kalmış Zehrimar Camii haziresinde metfun olduğundan bahsedip orada çekimini yapıp hatta kayıp mezar taşının resmini de okumak size nasip olmuştu. İşte o zat meşihata gelir ama 40 gün kadar sonra vefat edince Efendim 2. Ahmet zaten pişmandır Feyzullah Efendi'nin azlinden dolayı, tekrar kendisini Edirne'ye çağırıp gönlünü alarak meşikatle taltif eder. Bu ikinci Şeyhülislamlığı da 2 sene müddetle devam eder ama Sadrazam bu sefer de Sürmeli Ali Paşa kendisinin padişaha yakınlığını çok fazla çekemez ve kendisine efendim iftiralar atar. Efendim tütün kullanıyor, afyon kullanıyor gibi iftiralar atar. Bunlar zamanla biraz böyle efendim dillendirile dillendirile artık padişah da 2 sene sonra Feyzullah Efendi'yi makamından azleder. Sonra efendim kendisi Sakız Adası'na sürülür. Sakız Adası Venedikliler tarafından işgal edilince oradan Manisa'ya gelir. Daha sonra Mısır'a geçer. Mısır'da yani sürgünü oraya efendim değiştiriliyor, tebdil ediliyor. Mısır'dayken efendim bu sefer de Şeyhülislam Seyit Feyzullah Efendi rahmetullahi aleyh kendisini seviyor, takdir ediyor. Onun girişimleriyle İstanbul'daki evine, Fındıklı'daki sahil hanesine tekrar dönmesine izin veriliyor. Ve orada efendim fani ömrü bitince kendisi her canlı gibi ölümü tadıyor ve bakın şurada önümde kabri şerifinde efendim metfun bulunmakta. Kabri nur olsun, makamı cennet olsun. Bu zatın kıymetli kardeşlerim bakınız kabir taşlarında bir yazı yok. Ama Şeyhi Efendi Vekai'ül Fuzalası'nda, bunlar hep Şakâk-ı Numaniye zeyilleridir. Burada bir yazı yazdığından bahsediyor ve çok güzel tarih düşürüldüğünden bahsediyor. Belki şu an taş kırık diye bakmayın. Belki o eski taştır. Eski taşla yazıyordur. Yani şu kırık taşla yazdığını söyleyemiyoruz. Çünkü bu taşlar çok eskiye benzemiyor ama vaktiyle bunların bir tanesinde yazı varmış. Muhtemelen baş şahidesi olsa gerektir. Ki zaten bugün kırık görmektesiniz. Fenadan etti rihlet olmuş iken faziletle fuhulun dilpesendi. Bu zat faziletli, her hususta önde gelen, beğenilen bir zat iken o da maalesef ki artık fenadan, bu fani alemden rihlet edip baki aleme yolculuğa çıktı yazıyormuş mezar taşında. Ve son iki mısrası da çok güzel tarih düşürüyormuş. Hurufu mu'cemiyle oldu tarih, 110'da göçtü Feyzullah Efendi yazdığını efendim Şekaik-i Numaniye zeyillerinden olduğunu söylediğim Şeyhi Efendi Vakayül Fuzalası'nda söylüyor. Burada bu beyit çok kıymetli kıymetli kardeşlerim, değerli kardeşlerim. Şöyle, hurufu mu'cem ile oldu tarih. Diyor ki birazdan söyleyeceğim son mısrada düşürdüğüm tarih beyti, tarih mısrası hurufu mu'cem ile olmuş. Yani noktalı harflerle olmuştur.
Ve bu son mısra 110'da göçtü Feyzullah Efendi. 1110 zaten hicri olarak vefat ettiği tarih. Burada iki türlü tarih düşürüyor. Hem lafzen hem manen. Lafzen tarih, lafızı zaten bunu söylüyor. 110'da diyor. Manen de ebced değerlerini topladığınızda bu tarihi veriyor ama burada bir püf nokta daha devreye giriyor. Bir üst mısrada söylediği gibi hurufu mu'cem ile oldu tarih. Yani benim söylediğim tarih mısrağı sadece noktalı harflerle olmuş demektedir ve bu 110'da göçtüdeki efendim Y gibi, Z gibi, Nun gibi, göçteki cim gibi sadece noktalı harflerin ebced değerli topladığınızda kıymetli kardeşlerim bu zatın vefatı olan 1110'u verir imiş. Şöyle çok güzel ustalıkla düşürülen bir tarih beyti varmış mezar şahidesinde ama maalesef bugün yerinde değildir. Ebu Saîdzâde Feyzullah Efendi'nin şahsiyeti hakkında söyleyebileceklerimiz zaten hayat hikayesinde de gördüğümüz üzere gayet dobra, ahlaklı bir insan olduğudur. Doğru bildiğini hiçbir mecliste çekinmeden söylemiş bir zattır. Zaten ondan sebep de onun da zaten cürmünü yaşamış hayat hikayesinde gördüğümüz üzere. Bu kıymetli zatın oğulları ve oğlu ve torunlarından da kadı ve müderris olan kıymetli insanlar efendim olmuştur. Allah-u Teala hepsinin kabrini nur eylesin. Eseri olarak Edirneli Mehmet Kami Efendi'nin kaleme aldığı Fetevai Kaidiye'deki Farisi ibareleri Arapçaya çevirmeye başladığını ama ömrünün buna efendim vefa etmediğini, tamamlayamadığını kaynaklarımızda görmekteyiz. Ondan başka şiirleri var. Birçok şiir mecmuasında Ebu Saîdzâde Feyzullah Efendi'nin şiirlerine rastlamaktayız. Yani şiirle iştigal etmiş bir zat olarak karşımıza çıkmaktadır. Dersimizin kapanışını da bu zatın bir beytiyle yapalım istedim. Kendisi şöyle der, birçok beyti var da şu gözüme ilişmişti. Dil oldu mesticam şevkü behçet, yine bir kamilin medhin ederken. Şöyle der bu kıymetli zat, yani muhtemelen bu tasavvufla ilişkili bir beyte benziyor kıymetli kardeşlerim. Kamil bir zatı, bir mürşidi met ederken şunu görmekteyiz ki gönül sanki böyle efendim manevi sarhoşluk alemine girmiş ve o güzelliklere karşı, o güzelliğe karşı çok heves yab olmuş, çok hevesli olmuştur. O zatların, o mübarek zatların efendim methini ederken, kıssalarını dinlerken böyle bir hal bizi almaktadır der efendim Feyzullah Efendi.
Dersimde adı geçen kıymetli zevatın ruhaniyetlerine fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Rabbi Rahim'ime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.